Ve içinde bir anne karakteri var. Kendinizi onun yerine koyup sanki o karakteri birazdan sahnede oynayacakmışsınız gibi düşünerek yapın, olur mu? Hikayemiz Kırgızistan'da başlıyor. Mesela az önceki soruyu bu anneye sorsaydık, her şeyi değiştirecek gücün olsa ilk dileğin ne olurdu diye. Kendimizi onun yerine koyup düşünelim ne olurdu. Umut ışığı tamamen yanıyor. Doktorlar diyorlar ki evet, tedavisi mümkün. Evet. Şimdi bir daha hatırlayalım. Anne şu anda ne istiyor olabilir? İyilik adına yapılabilecek temeldeki iki maddeden bir tanesi hayır işlemek, bir tanesi sosyal sorumluluk projesi geliştirmekse biz onun daha çok sosyal sorumluluk projesi tarafındayız. Hemen size temel farkı söyleyeyim. Hayır işlemek çok kolaydır. Cebinizden bir miktar para ya da işte aynı yardım olacaksa çok ihtiyaç duyulan bir eşyayı bağışlarsınız, işiniz biter, arkanızı dönüp gidersiniz. Bu da çok güzeldir. Ama sizin gibi genç, hepiniz böyle taşı sıksa suyunu çıkaracak gibi olan arkadaşlar için elini biraz daha taşın altına koyduğun, biraz daha ayakkabılarını çamurlandırdığın, tırnaklarını kirlettiğin, biraz daha emek sarf ettiğin sosyal sorumluluk tarafı bence daha mühimdir. Biz evlerimizde kalan ailelere sadece bir ev kurmuyoruz. Az önce söylediğim gibi sıcak bir yuva, sıcak bir dostluk sağlıyoruz. Mesela gerektiğinde okuma yazma bilmiyorlarsa onları öğreten gönüllülerimiz var. Mesela onlara el işi öğreten, ürettikleri el işi ürünleri nasıl kazanca dönüştürebileceklerine dair yol gösteren, onlara böyle bir mentörlük yapan gönüllülerimiz var. Mesela kanser hani böyle moralle çok iyi gelen, iyileşebilen bir hastalık ya. Bir çocuğun kemoterapi gördüğü için saçlarını kaybettiğinde bir perukla hayatının ne kadar değişebileceğini, motivasyonunun kaç kat artabileceğini gözlemleyen gönüllülerimiz var. Bunlar hepsi bizim sosyal sorumluluk paydaşlarımız. Gün geliyor, çocukların çoğu iyileşerek memleketlerine dönüyorlar. Hatta geçenlerde bir tanesi, bu Kırgızistanlı ailenin oğlu, o kadar iyi oldu ki biz onu eğlenmeden uğurlamak istemedik. Bir de sünnet düğünü yaptık, beraber eğlendik bir güzel, öyle yolladık. Hastalıklar bitti, iyiliğin izi kaldı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.